Merhabalar dostlar. Bahçemize hoş geldiniz. Bugün sizlere iris, süsen çiçeğini anlatacağım. Yani iris de deniliyor, süsen de deniliyor. Soğanlı ve rizomlu olarak tanımlanabilen bir çiçek. Evet, hemen kadrajda gördüğünüz böyle bir tane açtı. Mor renkte ama koyu mor, yani mürdüm olarak evet, sesimi duydu, geliyor kediler. İstemiyorum sizi, beni sabote ediyorsunuz. Hayır, hayır, gelmiyorsun. <laughs> Başladım konuşmaya, hemen hemen geliyorlar, hazır kıta. Evet, Black Dragon söyleniyor buna. Cinsi o arkadaşlar. Şöyle bakarsanız şu yaprak siyahımsı renkte. Hatta ilk tomurcuk açarken siyah olarak görüyorsunuz. Çok böyle egzotik, gizemli bir havası bulunan bir çiçek bu. Ben bunu aslında ilk bunu ben Adapazarı'nda bir tanıdıkta gördüm. Böyle vuruldum. Çok farklı. Genelde böyle mavi bir türü var. Mor diye tabir ediliyor ama daha mavimsi, genelde yaygın olarak bilinen türü odur. Genelde dünya üzerinde 300 kadar türü bulunmakta bu çiçeğin. Ülkemizde ise 51 türü bulunmakta. Evet, bu Black Dragon cinsi çok daha iri yapılı, şöyle ihtişamlı bir görünüşü var. Bu ilk çiçeği, diğer fideleri göstereyim ben size, daha doğrusu çiçekleri şöyle yavaş yavaş kayalım. Şöyle burada konumlandırdım ama biraz kapandı diğer bitkilerle, biraz öyle çok istediğim gibi büyüyemedi. Artı şöyle bir başaklı dalını da dün yine kedilerden biri kırdı. Çok üzüldüm. Aynı şekilde burada çörek otu bitkisi var. Onları da öyle bayağı bir karıştırdı, yatırdılar yere ve o yüzden şöyle bağladım arkadaşlar. Eğer hani kediler müdahale etmese çok harika görünecek, harika duracak çiçeklerim ama maalesef böyle durumlar var. Şu sopaların falan olması hep ondan kaynaklı. Hani bahçenin karışıklığı böyle rahatsız ediyorsa bunu göz önünde tutmanız gerekmekte. Evet, şöyle bakın, ilk açarken ucundan şöyle siyah renkte çıkıyor bu cinsi. Şöyle bakın, bunları gözlemlemek çok güzel. Evet, arkasında şebboy o zaman daha güzel açtı. Evet, yine zararlılarımızdan. Şöyle bakar mısınız? Maalesef bunlar çok zarar veriyor. Şebboy, bu kokulu cinsi arkadaşlar, çok güzel kokuyor o şebboy. Şimdi bunlar açtığı zaman yine görüntüleyeceğim ben size ama şu anda tam açmış olarak olan bir türü var ki aslında Alman süseni de denilmekte. Şöyle pembeli, bordolu görüyorsunuz değil mi? Öncelikle uzaktan göstereyim. Sağ tarafta da bir tane var. Bir bölgedeydi, bir taneydi. Ben sonra sonbaharda mı bunu böldüm, ayrı o tarafa koydum. Evet, bu çiçeğin ekimi.
Rizomlu ve soğanlı tür dedik ya, ekimi Ekim ayından itibaren başlıyor. Yani Eylül bitiyor, Ekim'le birlikte Mart ayına kadar devam ede gelmekte. Yani ekimi o şekilde o zaman sürecinde yapılabilmekte ve ilk ektiğiniz yıl açılıyor, açıyor diyorlar. Bilgilerinde öyle diyor ama benim tecrübemde genelde soğanlı türler, belki iyi bakamıyorum. Soğanlı türler ilk ektiğim yıl kesinlikle bir yıl içinde açmıyor. Anca yerine alışıyor diyorum. Zaten beklemiyorum da ben. Hani beklediğim zaman üzülüyorum çünkü. İkinci yıl, 2 yıl sonra açıyor. Fakat bu gördüğünüz güzelliğe ben 3 yıl sonra eriştim. Çünkü 2 yıl sonra bir böyle çiçek başağı verdi. Onu yanlışlıkla kırdım. Eğildim, başka tarafa bir şey yapıyordum. Önümde onu kırdım. Çok üzüldüm. İnanın bir yıl daha üzerine koymuş olduk. Böyle 3 yıl sonra buna ulaşmış oldum. Bir arkadaşım yine burada Darıca'da bir arkadaşım bana bir rizomunu vermişti. Böyle yavaş yavaş olgunlaştı, büyüdü. Şu anda 4. yılı. Geçen yıl harika açtı. Şu anda 4. yılındayız. Ben bunu yine görüntüleyeceğim size. Evet, birçok çiçek gibi yani soğanlı türler muhakkak ki tohum yapar. Tohumlarından da üretilir ama çok uzun bir süreçte böyle çiçeklerine ulaşabilirsiniz. Yani 3 yılı 4 yılı bulmakta. O yüzden rizomlarından ayırarak çok rahat üretilebiliyor. Şöyle bakın başaklar, bunlar da açacaktır muhakkak. Şöyle burada bir tomurcuğumuz var ve yine çiçek. Ben bunu ayırdım. Tabii bu gibi bitkileri, soğanlı, rizomlu türler genelde 3 ila 4 yıl, 5 yıl arasında bölmek daha sağlıklı oluyor. Yani her yıl bölerseniz onu pek önermiyorlar. O şekilde bildireyim, ben de anlatayım. Bu arada şeyler geliyor, amaralisler geliyor arkadaşlar. Şöyle bir azıcık görüntüleyeyim tomurcuklarını. Bunlar da soğanlı, rizomlu ve çörek otu bir tane açmış beyaz. Genelde mavi, beyaz, pembe renkte açmakta çörek otları. Şöyle buradayken görüntüleyeyim hemen arkadaşlar. Bir müddet sonra diğer irisler açtığı zaman tekrar çekim yapacağım. O zaman bakalım ne durumda, yine bakarsınız ama bu şebboy da şebboylar videosuna giremedi. Çünkü yeni yeni başladı. Bulunduğu yer daha bir gölge, güneşi çok fazla almıyor. O yüzden şöyle bir görün. Biraz önce suladım ben burayı. O yüzden sulamak gerekiyor.
Şöyle felisyalara da bir bakın. Mavi huzur diyorum ben bunlara. Evet, iris deyince arkadaşlar buna şöyle bakın, bir şal, kadifemsi bir şal var kenarlarında. Sakallı iris diyorlar buna. Alman süseni de diyorlar. Genelde dünya üzerinde işte ana vatanı Doğu Akdeniz bölgesi ülkeleri olmakta. Özellikle Mısır ve Mezopotamya ülkeleri arkadaşlar. Ana vatanı öyle söyleniyor. Yine aldığım bilgilerde Çin olarak da söylenmiş. Ülkemizde bahsettiğim gibi 51 türü var. Doğal olarak olan türlerinden mesela bir tane şöyle hemen geçelim. Şöyle bu gördüğünüz haseki küpesi, şöyle bir göz atalım ve evet, o doğal türlerinden birisi çayır değil de bataklık süseni arkadaşlar. Bakın çiçeği daha küçük, sakalı falan yok. <laughs> Ay ne diyorlar, jilet kaydı mı? Ay sinek kaydı. Bakın sakallı değil, sinek kaydı tıraşlı. <laughs> Ama rengi çok güzel. Bu bataklık süseni birazcık daha farklı. Şöyle inelim biraz. Bu arada yeni tohum o kadar çok attım ki öteye beriye bir kına çiçeği fidesi var dibinde. Şöyle bakın, yaprak yapısı şu şekilde, yine rizomlu. Bunu ben köyümüzde fındıklığın dibinde gördüm. Oradan söktüm, aldım, diktim. Bazı yerlere konumlandırdım bahçemde. Hatta dışarıda, bahçe dışında da bir yerde var. Açmıştı iki tane. Evet, güller geliyor arkadaşlar. Bakın şunların güzelliğini görüyor musunuz? Bu videoda bu zamana böyle denk geldiği için şöyle görüntüleyeyim. Çünkü istediğimiz zamanda, istediğimiz formda olmayabiliyorlar. Şöyle bir görüntüleyeyim dedim. Bakın. Biraz da kokusu da var. Bundan meyve suyu da yapıyorlar arkadaşlar. Bu kırmızı bir renkte, böyle kızılımsı, biraz kiremitimsi bir renk. Harika bir güzellik arkadaşlar. Buna ellemedim. Yani ayırayım bir düşündüm ama sonra ellemedim. Daha sonra bu kışın düşünüyorum artık çünkü 3 yılı da geçti. Ayırıp böyle belli bir simetri yapıp bir noktada konumlandıracağım. Bu çiçek yarı gölgede de çiçeklerini açabiliyor, güzel yetişebiliyor. Genelde ılıman iklim bitkisidir. Ne çok yakıcı sıcak güneş ne de çok aşırı donlarda çok sağlıklı kalmayabilir. Dinleyicilerimiz var burada. Evet, burada dinleyicilerimiz var. Serilmişler yerlere.
Evet, bir tane de burada var. Muncur, muncur, pembe muncur. Çok tatlı. Evet, böyle konumlandırmak güzel oluyor da şöyle haseki küpelerini azıcık göstereyim. Şu sarı boy harika görünüyor şu anda. Onu görüntüleyeyim istedim. Biraz gözler şenlensin, aydınlansın diyorum. Evet arkadaşlar, 14 Mayıs görüntülerini izlediniz bu ana kadar. Şu anda 24 Mayıs itibariyle devam ediyoruz. Çünkü diğer irisler, yani süsenler açtı. Daha önce tomurcuk halini gösterdiğim bordolu süsenim şu anda en güzel rengi ile görüyorsunuz arkadaşlar. 3 tane çiçeği açmış durumda ve hemen yine yanında bir tomurcuk. Şurada da bir tomurcuk gelecekmiş ama gelişememiş. O şekilde dal yapısında sağlı sollu olarak tomurcuklar gelişiyor. Evet, sakallı iris de deniliyor bunlara. Bunlar melez oluyormuş arkadaşlar. Hani aldığım bilgilere göre türetilen türler. Birçok rengi var. Yani tek renk, karışık, ebruli, yani açıklı koyulu tonlarda lila renkli, turuncu, birçok rengi var süsenin. Bunu bana Erzincan'dan bir arkadaşım göndermişti. Arkadaşlar yani bunu diktikten sonra tabii ki bir kök olarak bir dibi yumrulu oluyor bunların. O şekilde bunu diktim. 2 yıl ancak yerine alıştı ve geçen yıl 3. yılıydı. 3. yılında ilk çiçeğini gördüm. İnanın çiçeklerin ilk çiçeklerini gördüğüm zaman çok başka bir duygular içerisinde oluyorum. Bu yıl tabii biliyorum nasıl olduğunu, öyle bekledim ama geçen yıl bilmiyordum doğrusu. Gerçekten çok büyük bir sevinçle karşıladım bunu. Genelde alışılagelmiş renklerin harici bir renk. Aynı zamanda balkon bahçedeki de o da aynı şekilde 2 yıl sonra açtı. Bu da 2 yıl sonra. Tabii 2 yıl sonra açacaktı, açamadı 3. yılda ötekisi. Şu şekilde bakalım, balkon bahçede mürdüm renk Black Dragon denilen cinsi açmış yine 3-4 tane böyle çiçeğini, ona geçeceğiz ama bataklık süseninden de bahsetmiştim. Onu da göstereyim. Alt bahçede arkadaşlar, üst bahçede göstermiştim size. Şöyle giderken kırmızı beyaz gülleri de görmeden gitmeyelim. Çünkü her hali başka oluyor bunların. Her zaman başka halde oluyorlar. Şu şekilde bu yedi veren, bol bol açan bir gül. Şöyle Burada aslında mandalina ağacı var. Hemen onun dibinde ama güneşi alabiliyor bu şekilde. Evet, burada gördüğünüz gibi bataklık süsenleri bunlar. Daha küçük oluyor, yaprağı daha farklı oluyor. Ve gördüğünüz gibi salyangozlar da yanında. Evet, kediler su sümbülü havuzundan su içiyorlar. Bu şekilde su ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Mahzun, afiyet olsun. Bu gülümü de göstereyim. Soluyor çünkü. Yeni güller tabii ki açacak ama şu şekilde kızımı göstereyim. Oy, kurban olurum. Su sümbülünün suyu temizleyici etkisi var arkadaşlar. Birçok atıklardan, biyolojik, kimyasal neyse hepsini temizleyici özelliği var ama pers kalkanımı kim düşürdü bakayım. <clears throat> Evet, pers kalkanını ben buraya koydum ki burada suyun neminden faydalansın diye arkadaşlar, evde kuruduğunu gördüm. Sanki bir iyileşme görüyorum ben. O yüzden buraya koydum. Tropik bir bitki. Dolayısıyla ortamını ister. Aynı şekilde karides çiçeğini de, ama karides çiçeğini bir şeyler yiyor galiba. Buna müdahale edeceğim. Evet, salyangozları alalım da öyle görüntü verelim. Ay, salyangozlar mahvetmiş. Bakın. Şöyle yeni açanı göstereyim. Tabii bu küçük. Evet, şimdi balkon bahçedeki irise gideceğiz. Daha doğrusu mürdüm renkli olanı. Ama şu rafı eşim yeni yaptı. İnşallah daha düzgün olacak daha sonra. Şimdilik böyle alelusul tahta koydu. Ben de alelusul sardunyaları falan konumlandırdım ve şöyle bu gülün de en güzel hali şöyle videoya girsin diyorum. Yaban gülü gibi bir tür. Buraya çok yakışıyor o vazo ile. Bu şekilde bir görüntü alalım dedim ve diğer irisi göstermek için balkona çıkayım ben. Evet arkadaşlar, balkon bahçeye geldim. Şöyle çörek otlarını görüyorsunuz, mavili beyazlı. Onları daha detaylı da göstereceğim inşallah. Ama şöyle bakın, karşıda mürdüm renkli açmışlar. 3 tane çiçeği açmış mürdüm renkli olanın. Black Dragon denilen. Evet, bu çiçek de aynı şekilde bahçemde, yani sarısı hariç arkadaşlar, onu çok hatırlamıyorum bataklık süsenini. Bu mürdüm olanı işte o bordo renkli ve şöyle pembeye de git bir bakalım.
Tekrar bir bakalım. Şu anda böyle görünüyor. 10 gün önceki görüntülerde daha canlı, bol çiçekli görmüştünüz. Tekrar şöyle göstereyim. Mesela burada iki tane açmış yine. Şöyle açmış. Çok güzel. Bakar mısınız ya? Sakallı iris diyorlar bu yüzden bakın. Kadife gibi kenarında tüyleri var. Harika. Evet. Her üçü de üç farklı renk bunlar. Üçü de 2 yıl sonra çiçek açmaya durdu. Tabii bunu 3 yıl sonra gördüm. Kırdığım için ikinci, üçüncü yılında, ikinci yılında açtığı çiçeği göremedim. Evet, şöyle bakalım. Tekrar edelim. Black Dragon denilen tür. Birçok tabii ki renk var dünya üzerinde ama elimizde bunlar var. Eğer bir de yaygın olan türü mavi olanı şöyle lacivertimsi arkadaşlar, mor diyelim daha doğrusu. Onu da bir yer var. Oradan çekebilirsem ekleyeceğim videoyu. Onunla belki bitiş yaparız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama çok hoş kadifemsi bir renk özelliği var. Şöyle bakar mısınız rengin ihtişamına? Gerçekten çok hoş. Hani sanata konu olan bir çiçek bu. Sanatçıların oldukça sık kullandığı resimlerinde, hatta ünlü sanatçı, şu anda hatırıma gelemiyor adı. Arkadaşlar son olarak yine yeni açan mürdüm süsenler ve yine bataklık süsenleri var sarı. Onları da görüntüleyeceğim. Öyle bitirelim diyorum. Mezarlık süseni denilen mavi türlerini geçmiş onlar. Gittim ben, bir bölgede vardı. Onlar daha erken açıyor aslında. Onları yani öncesinde akıl edip görüntülemedim. Olsun, biliyorsunuz genelde yaygın olan türüydü onlar zaten. Şöyle mürdüm olanlarını görün ve alt bahçeye gidelim. Diğer sarı bataklık süsenleri ile bitişi yapalım. Bu arada yeni açmış olan Japon gülünü göstereyim size. Bodur tür, böyle koyu pembe. İlk defa bahçemde açtı. Geçen yıl açmamıştı. Şu şekilde görün. Bir de sarısı var, açacak. Burada ıvır zıvır çok var. Evet, kediler çünkü karıştırıyor. O yüzden. Evet, şöyle akşamüstü kapanışı. Şöyle bahçeden yapalım yine. Bazı renklerle yine. Evet. Süsenleri 2-3 zamanlı olarak gösterdim size. Zaman aralığı ile çektiğim videolar ile. Hatta 24 Mayıs'ta çektiklerim. Bugün 27 Mayıs.
Şöyle bakın, yeni açacak tekrar. O zamanki çektiğim soldu tabii ki ve yine tomurcuğu var. Böyle açmaya devam edecek. Sonraki videolarda görüntüleyeceğim inşallah. Evet, burada görüntülemiştim size. Yine videonun akışında hatırlarsanız şurada tomurcuklar vardı. Onlar bu şekilde, bir bölgede daha var. Şimdi onları da görüntüleyeceğim size. Şöyle Moda Botanik Tarhan'ın arka tarafında. Oraya gideyim, çiçeklerini de görüntüleyeceğim. Evet, yeni açan çan çiçeği ile bu doğal tür arkadaşlar. Bunlar iyice açsın. Görüntüleyeceğim. Yine burada çok güzel açmış. Yani 2-3 tane en güzel hali ile bataklık süseni harika görünüyor arkadaşlar. Bakın birkaç tane açmış çiçeği var. Şu şekilde böyle, iyi ki de beklemişim bugüne kadar. Bunu da ekleyeceğim videoya inşallah. Şöyle yaprakları da ayrı bir güzel. Burayı sevdi arkadaşlar, bakar mısınız? Çok güzel görünüyor bence. Evet arkadaşlar, 14 Mayıs tarihinde başlamıştık bu videoya. Daha sonra 24 Mayıs'ta ikinci çekimleri ekledim. Daha da sonra 27 Mayıs'ta yine açan irisleri gösterdim ve son olarak 30 Mayıs tarihinde yaklaşık yani 2 haftayı geçkin bir süre içerisinde toparladığım süsen videosunu şimdi izlediniz diyelim. Son olarak daha yarım açmış halde gördüğünüz bu bordo renkli süseni yine görün istedim. Bu güzelliği şöyle daha bir yakın, iyice açmışken şöyle görün istedim. Evet, yavru kedi de geldi hemen. Bu da katıldı onların arasına. Evet, çöpte bulunan, çöpte ağzı bağlı poşette atılmıştı. Komşumuz buldu. Burada işte bizim diğer yavruların annesiyle işte besleniyor. Annesi besliyor onu. Diğer yavruların annesi annelik yapıyor ona. O da girdi kadraja. Şöyle bu çiçeği göstereyim ama Japon gülü tomurcuktaydı. Pembeyi gördünüz. Sarısı açmış. Onu da görüntüleyeyim. Bakın şöyle çayır sümbülü sarı papatya da başladı. Çok hoş bir uyum sağlamış. Evet, pembe soldu. Bakın pembeyi yeni açtığında videoda gördünüz. Bu da sarısı. Bunlar bodur. Burada yarı gölge uygundur diye koymuştum ama kediler de çok dolaşıyor buralarda. O yüzden bazı parçalar koymuş oldum. Bunun videosu da gelecek arkadaşlar. Yapıyorum. Süvari yıldızı, çoban kızı, amaralis deniliyor ama hippoastrum denilen türü dışarıda yetişenleri oluyor. Kışım benim. Kışım. Güzel kızım. Gözleri çapaklanıyor. Çayla sildim onu. Bakın yine sileceğim yavrum. Evet arkadaşlar. Süsen videosu da böyle sona erdi diyelim. Daha açar mı bilmiyorum. Bütün tomurcukları açtı.
Daha önceki dakikalarda görmüşsünüzdür. Şu da tomurcuk halindeydi. Böyle son olarak bir bakın. Evet, bahçemde birçok çiçek akın etti. Çan çiçekleri, Hüsnü Yusuflar, karanfiller, klematisler. Bundan sonra hangisi gelir bilmiyorum ama süvari yıldızı işte az önce gösterdiğim tamamlanan videoyu sıraya koyacağım arkadaşlar. Süsenleri böylece göstermiş olduk. Belki klematisler gelir bundan sonra. Tamamlandı gibi sanki açışları. Evet. Herkese sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.